Yaşlandın mı?
Oo.
Ay inanmıyorum.
Ama inan inan inan.
Bakın bana Recep.
Wow. Anneme benziyorum.
Recep bakın bana.
Annesine benzedi.
<laughs> Annemin daha da yaşlı.
Recep bir bakın bana.
Bir göster göster.
Bir göstersene dur silmeden.
Bir göstersene. Hı.
Hmm.
Resmen ya.
Allah Allah.
Resmen yaşlandım.
Bakayım. Bakayım kendime.
Vallahi.
75 yaşına varım burada değil mi?
Aa,
78 falan.
78 falan.
80'e değmemiş
anne.
Ne tuhaf bir durum ya.
olabilirsin.
Olsun, ben seni her türlü severim. Sen 75 yaşına gel, ben gene seni seveceğim.
Ama sen mesela 78-80'in üstündesin, hiç böyle görünmüyorsun.
Yok görsen.
Yani o yaş bence 90'ın üzerinde bir yaş ya.
Kaptanı karıştırma sen.
Hı?
Normal bize bak.
90 üzerinde bir yaş bence o.
Bak benim yaşlımı gör bak. Çok değişik.
Bakayım yaşlılığına. Bu yaşlı değil ayol.
Yok şimdi geliyor.
Geliyor geliyor. Ama yakışıklı yine.
Çok yakışıklı.
Şeye benzemiş.
Kahretsin.
Metin Akpınar'a biraz.
Hı.
Seninle aynı anda böyle yaşlı olamayacağız ya. Çok üzgünüm.
Ya olsun, ben seni her türlü seveceğim.
<laughs> İkimizin yaşlılığını yan yana koyabilir misin? Hayır.
O ayrı bir şey o.
O ayrı değil mi?
O yapılır o.
Hı.
Fakat ben şurada bir
Ama gerçekçi gerçekten.
Sen bu programı indirsene kendine.
Yalnız vaktim yok, vaktim.
E, tamam, kızının var. Fulya'nın var.
Gözlerinin feri bile gitmiş ya yaşları.
Bakayım.
Benim.
Ay inanmıyorum ya İbrahim ya.
<laughs>
Çok çirkin olmuşsun sen ya. <laughs> Bizim Aziz'e benzemiyor mu?
Kime?
Aziz'e. Aziz.
Hı.
Değil mi?
Aziz, evet.
Rus gibi olmuşum ben ya.
Hı. Aziz Aslan Burcu.
Ha, yan yana geldik.
Hı. Hı.
<laughs>
Heh. Şimdi aynı anda.
Aynı anda yaşlı olduk.
Hı. Şöyle.
Allah'ın işi işte insan. İnsanoğlu doğuyor, büyüyor, yaşlanıyor, ölüyor.
Şöyle.
Dünyayı öğrenip dönüyoruz.
Ya.
Geldiğimiz yere geri gidiyoruz.
Tamam.
<laughs> Ay, çok güzel oldu. <laughs>
Evet.
Bak karın ne kadar yaşlı.
Ay ne tatlısın.
<laughs> Yalan hiç yakışmıyor.
Yalan değildi ki. O yaşta çok tatlı.
Hep
Yaşlanmamanın bir ilacı vardı kaptan. Neydi onun adı ya?
Yaşlanmanın ilacı antioksidant.
Hani.
Yaşam. Hı.
happy couple.
Kapı.
Couple. Ne demek?
Çift.
Hı.
Ha, couple. Ha. Mutlu çift.
Happy.
<laughs>
Yok. En mutlu.
En mutlu çift.
Ya.
Çak, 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 çak.
Hı. Hı. Cici, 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 cici.
Çok akıllı olmasaydın almazdım seni.
Vallahi almazdı. Bunu almak için dünyanın bilgisini öğrendim. Yemin ediyorum. Almazdı beni. Mecbur kaldım yani. Gerekli gereksiz her şeyi öğrenmeye mecbur kaldım.
Atatürk'ü yaşlandırayım bakalım.
Nasıl, komik miydi?
Valla.
Buna bir tane kavun ikram ederim.
Yok, verme ne olur. Dişime soğuk geliyor.
Müziğini duyurmasa olmaz. Açmış, coşmuş belli. Bir şeye coşmuş.
Hı.
Ya içti büyük ihtimalle.
Benim bir arkadaşım vardı. İlk şeyler yapıldığında yollar BMW'si vardı. Abicim açtık arabayı işte soldan sol bütün sesleri. Biraz sonra bu ne ya 240'ta gidiyoruz dedik. 240'ta gidiyoruz şaka gibi. Vallahi.
Hissettirmiyor yolda güzel.
Hiç, hani aşka gelmiş basmışız. Aşka gelmiş basmışız. İnanamadık. Şey gitmiş 220 de geçmiş kırmızı bölgeye gelmiş. Ne sarsılıyor araba. Öyle de güzel bir araba ya BMW. Hiç sarsılmıyor bile ya.
Bak gördü. Gönderdim.
Ya bize mi geldi? Hı.
Telefonla gönderdim. Şimdi bakıyordur.
Bir de iki tane genç yapsana.
Aynen.
O da şaka olsun. Komik olsun.
Şeye biz bize paylaşımlarda paylaşalım onu.
Hı. Hı.
Şey de vardı, genç de vardı ya. Neredeydi şurada?
Bu şarkılar niye söylüyor ki bu? Niye söylüyor?
Nostalji olarak. Nostalji mi?
Ben de niye söylemez? Ben de arabesk okur kerata.
O zaman nazire yapıyor bu tarafa.
Tabii.
Duyar kaptan şimdi.
Zaten kulağına koyduk onu. Dedik sana arabesk yüzünden gelmiyor insanlar dedik.
He.
Sen kış programı yapıyorsun dedim Aydın'da. Burası yaz programı, açık hava dedim. Ya bu insanlar seni orada gelip ya birayla sarhoş olmaya geliyorlar. İsyan falan var ya bazı şarkılar.
He he biliyorum.
Ha. Hepsini isyan gibi söylüyor bütün şarkıları.
Okay.
Hmm. Hı.
Yaşlandım mı?
Allah Allah. Ne?
Bu biraz daha çok benzedi sanki.
Hmm.
Hı, evet. Gitti mi? O da mı gitti?
Ya.
Vay çok güzel. Hı.
Hmm.
Dede torun gibi, nine torun gibi olduk. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Yine de şeyi analım gene. Allah nur içinde yatırsın Steve Jobs.
Hmm, evet.
Her bunun zeminini o hazırladığı için programcılar da bunları gönderiyor.
Evet, evet. Hmm,
Bu programın asıl amacı mumyaların gençliğini bulmak.
hmm,
Mumyaların gençliğini bulmak.
evet.
Ya da donmuş, buzda kalmış tiplerin bir Alp adamı vardı.
Hmm.
Hatırlıyor musun?
Ya Allah.
Avcıydı adam, hunter.
Ya.
Onun şeyini buldular. Yani gençliği nasıl bir şey?
Hmm. Ötzi miydi öyle bir şey ismiydi?
Hı. Alp adamıydı işte adı.
Hmm,
Çok güzel av takımlar vardı. Donarak öldüğü için mumyalanmış kalmış öyle.
doğru. Hmm.
Cevap vermiş be.
Hı. Yarın gideceğiz İzmir'e. Bir gibi buradayız Allah'ın izniyle. En geç.
Birden 5'e kadar çalışacağım. 5'te de serbest kalıyoruz. Akşam programa gideceğiz.
İnşallah.
Kaptanım bir İlyas Salman bir cevap vermiş bir yazara.
Aa.
10 Kasım'da her yer kapalı idi.
Hı hı.
Genel evde kapalı mıydı?
Diyor.
Diyen, soran yazara İlyas Salman'dan cevap.
Hı hı.
Sen doğduğuna göre açıktı.
Biz İlyas Salman'la beraber çalıştık. Ayva Kabare diye bir yerde çalıştık.
Hocam bu kadar sağlam cevap olur mu ya?
Hı hı.
Aferin vallahi.
Doğaçlama şey yapıyordum, kabare yapıyordum ben. Gitar boynumda, orkestra arkamda.
E, anlatmıştınız geçen sene bazılarını.
Hı hı.
Evet.
Çok şeydir bu, Malatyalı Kürttür. Çok solcudur. Çirkindir. Poposu çok güzeldir.
<laughs>
Kadınlar bunu laf atıyor biliyor musun poposuna? Çünkü şey öyle seviyorlar. Kadınlar sevdiği bir tip. Ondan sonra. Ve güzel söylemiş. Adam çok güzel söylemiş.
Evet.
Sen doğduğuna göre açıkmış. Bu kadar basit.
<laughs>
Harika.
Ben de bir kere meyhaneye gitmiştim. Çiçek pasajı vardı ya Beyoğlu'nda.
Hı.
Orada kuytu bir meyhane var. Orada bu da içiyordu yanında.
Hı.
Bir de Cumhuriyet'in gazetesinin yazarları vardı. Onlar da birikmiş içiyorlardı.
Hı. Hı.
Böyle bir muhabbet var. Ben de kulak kabartıyordum.
Hı.
Tek ben, arkadaş falan yoktu.
Hı.
Evet.
İşin komiği biz Çiçek Pasajı'nda bu insanlarla buluşuyorduk. Ben buluşuyordum bu insanlarla. Yani ve şey, o zaman bile yıldızım, masanın yıldızıydım böyle. Aman bir anlatsana falan. Ulan sen anlat işte. Rahmi Turan mesela. Ya bir dakika diyor, susun. Şey anlatacak, Kans anlatacak diyor. Ne anlatacağım? Ya öyle bir şeydi. Ben onun yazısını beğenmiyorum, yazılarını.
Hmm.
Çok hilecidir, çok sahtekardır. Bu şeyleri çalıyor, eski eserler var ya. Mesela işte Kozanoğlu, bilmem ne oldu hani eski tipler.
Hmm.
Yazan Rahmi Turan diyor. Halbuki onu başkası yazmış.
Hmm.
Eskilerden yazmışlar işte.
Hmm.
Kendi yaratmış gibi yapıyor onları. Olduğu gibi kitabı alıyorlar, kitabı. Kitap kim mesela kim? Kızıltuğ. Kim yazmış? Abdullah Ziya Kozanoğlu yazmış. Hani var ya öyle adamlar, hatırlayın.
Hmm.
Onu alıyor, Rahmi Turan diye yazıyor.
Şey, emek hırsızı.
Bu nasıl utanmıyor ya? Ya evet, nasıl utanmıyor ya? O kitap yok satıyor Kızıltuğ o sene. Bu alıyor onu, Rahmi Turan diye yazıyor. Ha şey kitap olarak değil. Pehlivan tefrikası gibi. Her gün bir tane.
Hı.
Yani şey çok kötü yazıyor. Yazılar var ya. Artık kaç kere düzeltiyordur bilmiyorum ama tokmak mokmak diye yazıyor ya.
Hmm.
Allah aşkına. İnsan biraz edebiyat öğrenir, onu katar değil mi oraya? Dümdüz yazı. Şimdi savunması şöyle. Siz diyor yanlış biliyorsunuz diyor. Ben gazeteciyim diyor. Siz daha diyor yeni yetmezsiniz. Ben diyor halkın anlayacağı bir şey yazıyorum diyor. Halkın en kötüsünü anlayacağı şekilde yazıyorum diyor. Kendi kamufle ediyor. Ben de bir alt çıkmaz <laughs> demiyor. Şimdi dünkü yazısını okusan gene. Hiç aşama yapmamış.
Yazık.
Evet. Yeni hiçbir fikir yok. Artık yıllar sonra fikir sahibi oldu. Tarafını seçti. Solcuyum falan. Tan gazetesi çıkaran adam. Bundan solcu olsa ne olur?
<laughs>
Yani Tan gazete, asker gazetesi, Kışla gazetesi.
Bir de o zamanlar şey gazetesi de vardı. Hem şey gazetesi vardı hem bir de Tan gazetesi vardı.
Tan.
Aklıma takılmıştı ya bunlar şeytanla mı falan diye. <laughs>
Şeyde bizim sektörde bir önceden 70'lerde 80'lerde porno çekenler, porno film çekenler 2000'lerde Tayyip'le anlaşınca dini filmler çektiler Kanal 7'ye.
Hı. Aynı kan, evet. Ne güzel oluyor.
Hmm.
<laughs> Yani hakikaten öyle yani.
Evet.
Flamanca deniliyor ki 3G insanı sapıtır.
Oyuncular da içinde. Oyuncular da var.
Aynı adam yapım firması
Aynı kadro.
Neler mesela? Bir,
70'lerde porno film çekmiş,
G, God,
ha, Tanrı,
2000'lerde dini film çekmiş
he, G,
Gold.
Kanal 7'ye.
Geld veya Gold,
Ha.
Satılık insanlar böyle işte.
G, Shut, Popo.
Hmm.
Oyuncular da var içinde.
Hı, hı, hı.
Aynı kadro öbür tarafta dini şey çekiyor.
Oyuncu da çekmiş.
Ya
Oyuncu türbanla oynuyor.
oyuncular <laughs> farklı tabii ki.
<laughs> Yok, oyuncular var içinde.
He, oyuncular da mı var?
Var.
He, evet evet. Bazıları var doğru.
Ha, ben dedim bu ne geziyor burada dedim.
<laughs> Bir de hepsi şey olmuş, evliya olmuş onlar.
Benim dediğini bilmiyorum ben de. Tabii.
Öyle çekiyorlar ya.
Allah Allah diyorum. Nereden çıkmış ya bu falan diyor.
Ya şey sonradan kelime değil atıyorum. Ko. Atıyorum şeyse de olur.
Dalga geçmişler ya.
Sembolisi olabilir.
Haydi o zaman.
Ya. Kalkalım yavaş yavaş.
Kalkıyor muyuz?
Evet. Kalkıyoruz.
Ben de zaten 8 saat sonra gitmiş olacağım İzmir'e. Yolcuyuz.
Tamam, dinlenin kaptanım biraz.
Çok teşekkür ederim her şey için. Güzel bir sucuk partisi oldu. Ben bile yedim, düşün. Çatal çevirdim ama yedim yani aynı zamanda.
Evet. Necat. Bizsiz kalamıyor. <laughs> Sağ ol Necat. Çok teşekkür ederim.
Aynen.
Varlığın her daim olsun.
Amin. Şimdi arkadaşlar şunu bir o tarafa götürün de bu adamcağız manevra sahası yok. Şöyle alalım bunları. Şunu da alalım. Şöyle.
Onu Roger'a versene.
Şurada bir açayım biraz. Bak amaç seni rahatlatmak.
Tabii tabii.
Aslında senin var mı orada?
Varmış ya, sonradan şey yaptım.
Ha? Bunu daha da ileri itebilirsin mesela. Burada boşluk çok.
Evet.
Vicdan çalışıyor.